One Piece animesinin incelemesine hoş geldiniz. Yeni Yonkolar açıklandı. Luffy, Karasakal, Buggy ve Shanks ve bu bölüm antik silah Pluton'dan bahsedildi. Bölümün en önemli bence iki konusu buydu. Diğeri de Amiral Green Bull, yani Ryukoku'nun ne kadar güçlü olduğu ve Logia meyvesinin ne kadarını kullanabildiği, neler yaptığını konuşacağız bugün. Evet, artık Wano'daki festivaller başladı, kutlamalar devam ediyor ve Morgans haberleri yaymış. Luffy'nin Kaido'yu indirdiğini yaymış ve Luffy'nin ödülü 3 milyar beli olduğu onaylandı. Luffy, Law ve Kid'in. Tabi mangada biz bunu bayağıdır biliyoruz. Yani bir sene, 1,5 senedir bunu yaklaşık olarak biliyoruz. Luffy, Law ve Kid'in aynı ödüle sahip olması tabi biraz çarpıcı ama Luffy'nin onlardan çok daha bir farkı var. Çünkü Luffy artık Yonko ilan edildi ve bu Yonko ilan edilmesinin üzerine Kid direkt Luffy'ye saldırmaya çalıştı. Fakat Luffy de tabii ki de ona sarıldı ve devam ettiler. Luffy tabii kendisinin Yonko olduğunu görünce bayağı şaşırdı ve açıkçası Kid yani biraz garip bir karakter. Neden garip bir karakter? Yani beraber savaştınız Wano'da. Beraber Yonko Kaido'yu indirdiniz ve Luffy'nin sana çok yardımı oldu. Law'la birlikte oldunuz ve şimdi geldin Luffy'ye saldırıyorsun Yonko diye. Seni indirmem gerekiyor diye. Tabi aralarında bir rekabet falan var ama ciddi bir şekilde Kid'in de saldırmadı. Luffy'nin ona sarıldıktan sonra beraber devam ettikleri ortada. Orada bir tabi mizah olarak bir saldırma durumu söz konusu var. Çok ciddi bir şekilde saldırdığı görülmedi tabii ki de. Ama yine Kid de tabi insan böyle bir garipsiyor ama Luffy ile Kid arasında bir artık bir bağ var, bir ilişki var yani. Kid Luffy'ye bir saygı besliyor. Law da tabii ki de Luffy'ye bir saygı besliyor. Bu da ne oluyor? Luffy'nin ilerleyen zamanlardaki ittifaklarından birine katılacak bir karakter daha olmuş oluyor ki bence Kid'le ilgili hikaye henüz işlenmedi. Kid bayağı önemli bir karakter ve seride çok önemli bir yeri var. Bana kalsa Kid'le Shanks'in bir ilişkisi var. Ciddi bir ilişkisi ve bence bunu ilerleyen zamanlarda açıklayacaklar. Ve bence Kid'in geçmişini de açıklayacaklar. Çünkü Kid gerek Wano'da olsun gerek One Piece'te olsun bence çok ön plana atılan bir süpernova. Yani bir kere tayfasında Kid ve Killer olmak üzere iki tane süpernova var. Yani bence Oda Sensei tutup iki tane süpernovayı bir tayfaya atmaz ve bu süpernovalar tek tek One Piece'te hepsi ne kadar önemli olduğu işte detayları, hikayeleri işleniyor azar azar da olsa ki hep böyle şunu düşündüm. Mangada da henüz belli değil. Uruk'la ilgili şu an hiçbir şey görmedik. Yani bu karakter neyin nesi, Uruk'la ilgili bir şey açıklanacak mı? Süpernovalar arasında adam akıllı bahsedilmeyen karakterlerden biri bence Uruk ve bunun hikayesine nerede değinecekler acaba? Merak ediyorum. Birincisi bu. İkincisi bence Kid'in hikayesi daha işlenmedi. Kid'le ilgili çok önemli şeyler açıklanacak ve açıklandığı zaman da bence Luffy'nin de orada olay yerinde olacağını ben düşünüyorum açıkçası. Hatta Kid'in ailesinin böyle tanrı şövalyelerinden falan çıkması bence çok harika olurdu ve bu final arkına kalması bence gayet çarpıcı olurdu. Kid'in geçmişi ve Kid'in hikayesi böyle tam olarak açıklanmadığının sebebi bence tam olarak bu. Bekletiyorlar çünkü tam böyle bomba bir yerde vuracaklar. O da bence final arkında artık Tanrı şövalyeleriyle ilgili olan, Marijo ile ilgili olan arkta bence yavaştan belli olacaktır. Luffy Yonko ilan edildi. Gorosei'ler tutup Morgans'a diyor ki Buna onay vermedik. Ayrıca size D'yi çıkarmanızı söylemiştik diyor. Yani D isminin tutup da Luffy'nin 4 tane aranıyor posteri eklendi. Yani şimdi mi D'yi çıkaracaksın? Zaten yeterince dikkat çekti Luffy. Bu saatten sonra D'yi çıkarmanız D'nin anlamını bayağı halk tarafından şüphelendirir ve herkes merak eder bu D neyin nesinde çıkardılar gibi düşünürler mutlaka. Morgans kimse durduramıyor. Çatır çatır haber yazıyor. Denizciler aranıyor ödülünü koyuyor ama Morgan bir şeyleri çarptırarak koyuyor ve Morgans da tam olarak yakalayamıyorlar ve belli ki Morgans öyle bir tekelleşmiş ki abi. Dünya hükümeti Morgans'a biraz muhtaçmış gibi kalıyor çünkü haberleri o yayıyor ve dünya hükümetinin bu kadar bağlantısı yok belli ki Morgans kadar. Bildiğim Morgans yardırıyor yani. Burada önemli detaylar var. Bir ülkede Sabo'nun görselinin asıldığını gördük ve bildiğim bir bayrak ve bu bayrak Küba'nın bayrağına benziyor ve mavi şekilde animeye yansıtılmış bir bayrak. Sabo bayağı bir şekilde halk tarafından popüler. Sabo'yu çok seviyorlar belli ki halk, herkes görsellerini falan asmış devrim yapılan yerlerde. Yamato, Chopper ve Luffy çok eğleniyor. Tabi herkes eğleniyor ve ondan sonrasında tabi kalenin bodrumu gösteriliyor. Robin Tengu-san'la görüşüyor. Tengu aslında Oden'in babası Kozuki Sukiyaki'ymiş ve Sukiyaki'nin onca zaman burada hapsoldu ve bir amacı olduğu ortaya çıkıyor. Robin Arabasta'da antik silah Plüton'un bilgilerini okumuş Poneglyph'dan, yani kitabeden ve antik silah Plüton burada bir yerlerde gizli değil mi diyor. Evet, Plüton'u biliyorsunuz zaten. Water 7'da zamanında yapılan savaş gemisi, kitle imha kapasitesine sahip bayağı bir yok edici bir savaş gemisi ve açıkçası bu savaş gemisi daha sonrasında Franky tabi açıklamıştı. Bunun planları falan yapılmıştı. Bu antik silah Plüton yapılabilir bir şey. Yapılabilir bir şey bu. Bu zamanda açıklandı. Hatta Franky bunun planlarını yırttı attı. Yani bu bilgi neden bize verildi? Aslında Enies Lobby'de çok önemli şeyler anlatılmıştı ve antik silah Plüton'un konusu buralara kadar geldi ve Wano'da saklanmış durumda. Yani bu savaş gemisi nerede kullanılacak, nasıl kullanılacak, ne için kullanılacak merak ediliyor tabii ki de, hepimiz merak ediyoruz. Yapılabilir olması biraz tabii düşündürücü. Hep böyle hani şeyde düşünmüştüm ya, Franky mi bunu yapacak, daha sonrasında sonuçta böyle planları beynine kazıdı Franky. Ve antik silah Plüton'u nerede kullanacaklar, ihtiyaç nasıl olacak, bunu merak ediyoruz. Tabii bu bölümün diğerinde antik silah Plüton'la ilgili daha detaylı şeyler açıklanacak. Ondan sonra da antik silah Plüton'a da daha fazla değiniriz. Amiral Green Bull'a Ryukoku'ya geçelim. Ryukoku King'i Queen'i yapıştırıyor. Yakalıyor abi. Çok yaralanmış durumdalar. Green Bull affetmedi. İkisinin de vücutlarının sıvısını emdi. Yani adam Logia türü meyveye sahip. Bütün ormanın gücünü kullanabiliyor. Herkesin sıvısını emiyor ve kendine enjekte ediyor belli ki. Yani kanı mı emiyor emin değilim ama bir insan vücudunun %70'i suysa bu bence suyu emiyor. Bir yerde alkolü de içtiğini gördük. Yani bildiğin her şeyi özütebiliyor o dallarla birlikte. Özütmesi var ve bu özütmesiyle acaba kendini iyileştirebiliyor mu? O alkolü alıp tadına bakabiliyorsa abi bence sıvılarla mineralleri, vitaminleri çok rahat vücuduna alıp ben kendini iyileştirme özelliğine sahip olduğunu düşünüyorum. Boşuna bence kimse kimseye böyle emip sıvısını almaz. Kesinlikle buradan kendine bir şey katıyordur. Big Mom ruh alıp güç katıyordu. Green Bull da buradan kesinlikle bir iyileştirme, bir güç aldığına ben eminim. Ve ardından tabi bölümün sonunda 4 tane imparator açıklanıyor ve bölüm bitiyor. Yani Green Bull'un ben Logia türünün çok efsane olduğunu düşünüyorum. Şimdi diğer Logia'lara bakıyoruz. Akainu'nun işte magma gücü var, hayvan gibi kullanabiliyor. Kizaru oradan oraya ışınlanıyor, çok güçlü. Aokiji desem buzu sonuna kadar kullanıyor. Green Bull Etraftaki bütün ormana hükmedebiliyor ve kendisi de işte ormana dönüşebiliyor ve bir yandan da iyileştirme gücüne sahip bence. Yani öyle düşünüyorum. Geçen bölümlerde 100, 200, 300 sayı öncesinde ilk Green Bull'u gösterdikleri zaman adam diyet yapıyordu. Aylardır açım falan diyordu yani bu adam. Ve adamın kılıcı var bu arada. Bu kılıcı da kullanmadı. Acaba kullanır mı? Kullanacak mı? Süsten mi duruyor? Niye duruyor? Bu adamın soyu neri, nereden geliyor, neyin nesi? Merak ediyorum ve Akainu'ya da açıkçası hayranlık besliyor. Bir yandan da Akainu'nun gözüne girmeye çalışıyor. Yaptıklarımı Akainu'ya söylemeyin diyor. Bir savaş gemisi yollayın diyor. Bir yandan da Akainu'nun gözüne girmeye çalışıyor. Onun tarzını hep örnek aldım diyor. Hem de yarım yamalak değil, onun oyunu almak için sabırsızlanıyorum diyor. Adam Akainu'ya belli ki bir sevgi besliyor ama ilerleyen zamanlarda Green Bull'un geçmişi anlatılır mı? Green Bull'un karakteristik özellikleri anlatılır mı? Ben merak ediyorum yani. Sonuçta bir amiral. Bir sonraki bölümün ön izlemesinde Shanks geliyor ve Shanks çok güzel bir şekilde gelecek abi. Çok heyecan verici bir şekilde gelecek. Çok bir sonraki bölümler zaten artık yavaştan yeni arka geçecekler ufak ufak ve bir sonraki bölüm bir sonraki bölüm derken artık hani final arkına giriyoruz. Wano bitiyor ve sonrasında kocaman bir final arkı, final sagası gelecek. Ark demeyeyim de saga. Ve bu saga da yaklaşık olarak tahminimce 250-300 bölüm arası sürecek. 200-300 sayı arasında. Bu da artık kaç yıl denilir? Bir 7 senesi, 6-7 senesi var. Ve bundan sonraki her sayı, her bölüm mükemmel olacak. Çünkü mangada öyle ve çok heyecan verici olacak. One Piece gitgide hızlanıyor ve gitgide bizi de kendine çekiyor diyebilirim. Kaido'nun tayfası ne olacak acaba? King nereye gidecek? Bunlar artık hani sahipsiz kaldılar. Bunlar nereye katılacaklar? Mesela Crocodile'in adamları zamanında tekrar tekrar gösterilmişti. Bir yerde böyle Luffy'lerle bence karşılaşacaklar. Yonko olan bu arada 4 karakter Buggy, Shanks ve Teach'in, yani Karasakal'ın abi beraber savaşmaları. Çocukluktan beri yani birilerinin Beyaz Sakal'ın tayfasında, birileri Roger'ın tayfasında ve çocukken savaşmışlar ve şimdi bu üçü de Yonko ilan edildi. Yani bu gerçekten çok epik. Çocukluktan beri savaşmaları, Shanks'in Karasakal'ı King gütmesi ve aralarındaki o bağın bence çok önemli seviyelere çıkacağını düşünüyorum ve Tanrılar Vadisi olayı, bu üç arasındaki ilişkinin artık seri sonuyla ilgili çok önemli ve Tenryubito, Tanrı Şövalyeleri, bunlarla ilgili çok önemli detayların merkezi olduğunu düşünüyorum ve bu da bence elbet yakın zamanda gelecektir. Elbaf'ta Buggy, Shanks ve Karasakal üçlüsü ki Karasakal, Shanks, Luffy kesinlikle Elbaf'ta göreceğiz ama Buggy'nin de bir şekilde oralara gireceğini düşünüyorum ve bir şekilde Buggy oralara girerse Mihawk da Crocodile de oralara girecek ve olaylar nereye gidecek vallahi harika olacak diyorum. Ve bu incelemenin sonuna geliyoruz. Haftaya efsane bir bölüm var. O yüzden çok heyecanlıyım. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.